Hadi bakalım, Teemo görev hazırsa ucubenin hakkından ucubelikle geleceğiz. Üst koridor full yetenek hızı, yerinde durmayan çılgın serseri çocuk Ezreal'la bu Teemo'yu on kere kesmeyi planlıyorum. Tek olayı Q'su, onun için arındır aldım. Yani oyun oynatmayacağım top lane Teemo'ları gerçekten hiç sevmem. Siz de sevmezsiniz muhtemelen. Hakkından geleceğiz. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Teemo nasıl bize karşı koyamayacak onu size anlatacağım. Tamam mı? Demek ki burada değil. Orta çalıda bekliyor şu an. Farmlara vuracak. Olay şu. Pasifinizi beş stack yapıyorsunuz. Level ikide bir saniye düşünmeyip kafasına yatacağız. Ama önce o kemik zırh zımbırtısını bir almamız lazım. Aldık. E açmış. Zehirleniyoruz. Pasifi beş yapmayı oynayacağız şimdi. Başka bir amacımız yok. Level ikide de şu an olduk. E'yi açıp vuruyoruz. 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 E Q kestik. Level iki olduğunuz gibi beş stackseniz düz vurmaya başlayıp kafasına atacaksınız. Ölümcül tempo ile oynuyorum. O bana saldırı hızı veriyor. Pasif bana saldırı hızı veriyor. Rakip ben öldüm diyor. Alev ruhu çok istiyoruz. Yani gelme ihtimali var. Gelirse oradan da biliyorsunuz her kor bir yetenek hızı veriyor. Onu da yani toplarız, kovalarız her türlü. Şimdi Teemo bir daha gelecek. Kesebileceğini sanacak. Çünkü base'den geldi. Öyle bir trip oluyor genelde. Üstüne bir saçma sapan yürüyebilir. Yürürse hasarı vururuz, çıkarız. Sonra bir düz. Sonra bir W Q. Düz, Q. Düz. Öldün oğlum. Ben de bariyer var sandım. Çok rahat bir dive atmaya çalıştım. Arındır olduğunu hatırladığım gibi de dışarıya flash koydum arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Arındır'ı gerçekten az kalsın unutuyorduk. Köre de basmadım çünkü. Ben bariyerim var diye rahat rahat takılıyordum. Bundan sonra köre basacağız. Ezreal'ın en iyi base'i bin üç yüz gold'tur. bin üç yüz gold yapmadığımız için burada kalacağım şu anda. bin üç yüzde base atacağız. Flash'ı var mı bunun? Oha. Atmıyor. Q'yu atmıyor. Tekrardan lane'deyiz. Şunu bir bakalım. Farmları bir temizleyip pasifi yine beş stack yapmaya çalışıyoruz. beş stack olmadan oyunu oynamayacağız arkadaşlar. Bizim olayımız beş stack'te. Arada yalandan W'ler deniyorum. Tutarsa o da yük veriyor çünkü. Şu an beş olduk. Şöyle bir W yemedi. Kemik zırhını aldım. Bu hazırlık arkadaşlar. W'm bir daha gelince gireceğim demek bu. Şöyle giriyorum.
Güzel bir skor. Arındır'ı bugünler için aldık. Ama bu Blue nerede? Ormanı döndü ya. Nasıl mutlu, kızmadın değil mi diyor. Master Yi gerçekten sohbet etmeyi seviyor. Teemo bir üç oldu. Ben onda kalmışım. Birazcık unlucky olmuş. O da bana top lane'in nerede yazsa şu anda mesela. Bir tık korkarım açıkçası. Rakip çok uzaktayken siz ona vurursanız kulesi dönmez. Ben ona vuramadım tabii. Onu göstermek için bir ulti atmıştım. Hasara bak ya. Hasara bak ya. O W yese bir düz daha patlatıyorduk. Kuleye patlatalım. Minyonlar önüne geçiyor. Oğlum kaç saniye senin bu yeteneğin ya?
Takımından biri katledildi.
Gidecek.
Lan!
Aa! Ben bunu W ile alacağım. Şu an manam yetiyor arkadaşlar. Problem değil. Tamam mı? Ben sana bir şaka yapayım mı şimdi Teemo? Bunu tahmin etmek biraz zor olur ama. Pushlasın buraya. bir, iki, üç. Süreye bak. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlarda mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. üç yıl sürüyor neredeyse yani. Ben burada like isterim. Burada like isterim. Siz de atarsınız diye düşünüyorum. Burayı mükemmel oynadık. Arındır olsa zaten çok daha güzel oynardık. Ne biz bu Teemo'ya kışkırtma yapacağız da gank yiyoruz. Killer bunda kalıyor arkadaş. Bunun K D A'sı kötü olmuyor ki.
O Q'yu yeseydi çok worth bir takas atmıştık. Ama hızlı. O da hızlı. Güzel.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Şimdi şöyle keseceğiz bunu.
Buraya
En ucuna geçiyorum. Diğer ucuna sallıyorum. Saklanamaz, ihtimal yok. Vlad geliyor diyorlar. Teemo biraz kışkırıp mide mi geçiyor acaba? Çünkü tam onun doğumunda Vlad yukarı yürümeye başladı. Yok, Swap gelmemiş. Ziyarete geldi herhalde. Bu nasıl bir... Ben anlamadım. Tamam, buralarda mantar yok. Bir şey olursa buradan kaçarsın. O atak speed'le hemen bunları da kırdık. Güzel. Onu da yese iyiydi. Güzel. Çok güzel. Hemen beş yük yine. beş yük koruyoruz. Yukarı taraf temiz. Şöyle yapalım. Bitti. Ney? Şimdi bitti. Kafasına sürekli bir şey geliyor. Sürekli. Rahat oyun oynayamıyor ve kuleyi de alıp ayakkabıyı takımımıza giydiriyoruz. Şu anda arkadaşlar tapa Teemo aldığına bir tık pişman. Ben bu A D C versus Teemo matchup'larını Aytol'a da konuştum. O da diyordu gecenin kıyısı alırsan da bitiyor, arındır alırsan da bitiyor bu matchup'lar diyordu. Arındır aldık, bitirdik gördüğünüz gibi yani. Yasuo oyundan çıkmış, hiç problem değil. Biz dört kişi de taşıyacağız. Rahatta kalın. Ben buradayım. Dın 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 dın. Kendim edit. Şimdi Vlad'ı bir kere bir kesmek lazım. O da boss. Bende yedi kill var. Onda altı kill var. O sadece base atmamış. Parası şu an üzerinde. Küreye bak ya. Ignite attım arkadaşlar arındırı. Görmemişsinizdir belki. Hiç boşuna hasar yemeyeyim diye. Evet. Teemo'ya gördüğünüz gibi mesajlar gelmeye başladı. Vlad o kadar lane'i ezdi. Freewin kaçıyor şu anda. O yüzden biraz sinirli. Bir yerden sonra beş yük sadece W atsanız bile hiç kapanmıyor arkadaşlar. Cooldown'ları götürüyor onu. Bakın. Ve tek wave'de kule aldık.
Şu an Vlad'dan bir chat daha gelir muhtemelen. Güzel. Burayı çok iyi oynadık. Yani bayağı iyi durumdayız şu anda. Acil Shojin lazım. Farkındasınız değil mi? Şöyle hemen ayakkabımı İyon yapıyorum. O da yetenek hızı. E, ucube build dedik. Sürekli E atmam lazım benim. Yetenek hızı veren ne varsa alacağım o yüzden. Top'a tekrar gideceğim. Mid'im zaten boş. Vlad mid'i yarsın. Mid'de oyalansınlar. Ben şu tier ikiyi bir alayım. Bunu keseceğiz yine. Bu burada değil. Öyle aslında bu. Bakmayın yani. Adam yani unuttu bak. Şunu gördüğümü bile unuttu. Atakan da tapta çıkıyormuş. Gram şaşırmadık. Körken Q'mu falan yedi mi? Ben mi yanlış gördüm? Q'm oto atak sayılıyor. Yememesi gerekiyor. Oyun mu buglandı, ne oldu bilmiyorum. Amumu'yu da bilmiyorum. Amumu'yu bilmemek can sıkıcı bir şey bu arada şu an. Muhtemelen bana geliyor Vlad artı Amumu arkadaşlar. Yani ben bunun can... Oo, oo, oo. Ah, vurma lan. Oğlum yapma ya.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamam.
Bottalar. Botta kalabalık var. Oraya gidiyordur herkes. Kimse bana gelmiyordur. Amumu da botta. Bir şeyden şüphelendim sadece. Temiz. Çalda Team'a var mı diye bir W'mla kontrol yaptım. Hani bekler biri gelince çıkar falan. Gitmiş. Oğlum. Oğlum. Ne bu sürekli bir can bu adam ya. Kemik zırhı geliyor. Tamam değişelim. Zaten tier ikiyi almak için bota geçecektim. Hemen değişiklik yapalım. Ama Tahm Kench de geçsin. Tek kalıp X P kasayım. Tam sen de çık.
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahane.
Arkadaşlar tek başıma iki kule gold'u almak için hafif numaradan bir şeyler diyorum şu anda. Yani kalsa tabii ki daha iyi olur ama önemli olan kasacağımız gold biliyorsunuz. Bu oyun taşımak için çok gold lazım ya, su A F K. Tahm Kench savaşıyor.
Ben burada base'lerdim. Evet. Benden çok korkuyorlar arkadaşlar. Bu bayağı iyi bir şey. Çekemez beni o. Güzel. Pasifi hemen beş yük yapmam lazım da. Burası gerçekten ana baba günü. Hiç beklemiyordu. Oğlum ne oynuyoruz lan? Harbi diyorum bak he. Canım çok aslında. yedi yüz canım var. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aşırı iyi oldu burası. Kanka tek kalayım bak. X P'de öndeyim. Bölmeyin. Kesiyorum hepsini. Böyle yazınca da artık güvenmeleri lazım yani. Yani, aa evet.
Takımından biri katledildi.
Ya benim o işte bak bu korkunç. Öldük burada. Çok güzel yerden geldi çocuk ya. Bir bunun gelmemesi lazım. Bu gelince ölüyorum. Bunun gelmemesi lazım.
Takımından biri katledildi.
Bu hariç dördüne karşı oynarım.
Bir rakip takımından biri katledildi.
Oğlum kus lan şunu.
Buraya kadar.
Aldık bir K'yı. Of çok korktum. Atakan mı gidiyor? Dızlarım ben buna.
İki de iki.
Dızlayamadım, Nilah öldü.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. İki de iki. Üçte üç.
Köpek gibi oynuyoruz. Bak ciddi söylüyorum, köpek gibi oynuyoruz ama taşıyabilecek miyiz ki ya?
Buraya kadar. Katliam. Rakip seriye bağladı.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin. Kulen yerle bir oldu. İkide iki. Bir rakip katledildi.
Zaten flash yok.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Nereye kaçacak?
Kulen yerle bir oldu.
Kaçamadı. Oh. Oğlum maç çok zor lan.
Seriye bağladı.
Harbi diyorum çok zor bir oyun ya. Ufuk getiren de bitti. Burada base bastı bu. Tamam. Fight'lar da beni kurtar. Bunu anlamalı. Onaylamalı. Bünyesi kabul etmeli. Artık ve benzeri şeyler yapmalı. yetmiş yedi A P'm var. Aşırı az. yetmiş beşi buradan geliyor zaten. Benim bir şekilde botu satıp yetenek hızı veren bir A P item mı almam lazım acaba? Bu ne olur? Şu an nasıl vuruyorum onu da çok merak ediyorum. Çünkü Ezreal yetenekleri A D'den alıyor arkadaşlar. Ha, ben A P de eklerim. yüz on sekiz yetenek hızı yaptım. Ulti salalım bakalım ne oluyor. Birileri var mı illa buralarda? Yok. Baron alıyorlar çünkü. Abi oturdum yeteneğe.
Bir rakip katledildi.
Kaçamadım, em gelmişti. Abi böyle bitemez bu oyun. Bu oyun böyle bitemez.
Üçledi.
Dur dur, takla takla bir şeyler deneyelim, bitmesin bu oyun.
Havaya uçtu. Kulen yerle bir oldu.
Oh, bitmedi. Bitmedi. Baron base'e mi gittiler? Kurtaracaklar mı Vlad'ı acaba? Vlad'ı kurtarmadılar. Arkadaşlar bir v beşe bir şey yazmadılar. İstemiyorlar demek ki. Bunu nasıl keseceğiz? Bu da üç saattir farm kesiyor. Şuna gidelim. Şuna şuna şuna. Oğlum ne yapacaksın Teemo'ya? Ha, Mastery gelmezse arkadaşlar bu iş olmaz ki.
Bir rakibi katlettin.
Çaldım ya. Master al lan onu. Al lan onu. Hadi koçum lan. Aferin sana be. Aferin sana be. Soul gelince bir ulti yollayayım. Kaç vuracağım acaba? Yemediler.
Bir rakibi katlettin. İkide iki.
Çok iyi.
Rakip haline döndü.
Oyun tut. Oyun tut. Eşim bu ilde bak.
Katliam.
Penta. beşte beş. beşte beş. Çok zor bir oyun. Çok zor bir oyun. Şunu satacağım. Ne alacağım biliyor musunuz? Bunu alacağım. Ama A D karışım içeceğim. Hibriti dengede tutacağım şimdi. Red'e gidiyorum. Blue'yu da ben alacağım. Son fight. Her şeyim var. Ölmemem lazım. Çok iyi konum alırsam bu sizin izlediğiniz en iyi Ezreal videosu olur. Konuşamadım. Ezreal diyemedim bak düşün. Şöyle tam hizaya gelip lane'e atıyorum. Of! Nilah'ın damage'a bak. Öldü Nilah. Beze basma sakın orada. Avlarız seni.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Amumu'yu A P ile kestik. Gördünüz mü? Tek yere.
Bir rakip katledildi.
Ölüyordu.
Kendine
bin iki yüz. E, abi lane'ler gelemiyor ki. Lane'leri getiremiyoruz ki biz. Lane'leri getiremiyoruz. Ace atıyoruz ama. Ultiyi tam ortaya atıyorum.
İnhibitörün tekrar devrede.
Kimse yemedi. Biri yedi. Bir kişi daha yedi. Görüş yok. Kuleyi tekleyeceğim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buraya kadar.
Bu kadar. Bir kişi yardıma gelmedi, neşe aldılar. Benim ölmem hiç worth değil ama farkında değiller. Başka ne alabilirim bu build'de acaba? Ne daha güçlü yapar beni? Şimdi şunu satsam. Rabadon çeksem. üç yüz A P'm olur. Bir de böyle deneyeyim. En kötü satarız, başka bir şey alırız. Herkes kaçıyor. Kadim var arkadaşlar. Kadime reset meset bir şey alacaklar. Bir de Rabadon'la deneyelim. Ya, Ezreal'ın her şeyi ilahi vadeden daha çok oluyor bu arada. Daha Rabadon'u satıp ne alabilirim yetenek hızı da vene? Ben de mi Vahşi Hidra alsam? Can çalma da veriyor. Hadi ben de Vahşi Hidra yapayım lan. Eşe o kadar laf attık, A D'mi arttırayım. Hem can çalmam olur yalandan. Oğlum acayip şeylerin peşindeyiz ya. Bu ilde bak. Bu ilde bak. Oğlum ne yapıyorsunuz bir Teemo'ya? Bin tane şey attılar.
Son nefesini verdi.
Yok, hak ettiler ya. Vallahi hak ettiler bu lose'u ya. Gider tabi. Teemo'ya gidiyorsun.
Bir sihirdar tekrar bağlandı. Kulen yerle bir oldu.
Yasuo geldi. Adamlarda kadim var. Oğlum maç bitmiyor. Maç bir şans daha getiriyor sürekli. bir K bıraktı. bir K. Güzel hasar. iki yüz elli vuruyorum oğlum. iki yüz elli. Buna vururum.
Bir rakip katledildi.
Ama multi yok.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Evet. Oynamıyor. Bak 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 oynamıyor bitsin oyun diye. G G.
Rakip ikiledi.
Yapacak bir şey yok. Denedik. Çok güzel maç olabilirdi ama server şanssızlığı.
Rakip üçledi.
Başka hiçbir şey değil. G G V P diyelim.
İnhibitörün devreye girdi.
Ben bunu bir daha yapacağım. Siz de bunu bir daha istiyorsunuz eminim. Yeteneklerimiz sürekli dönüyordu. Bir tane insan olsa kazanırdık ama hiç kimse olmayınca çok zor oluyor. G G V P.